Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugünün sürpriz videosu olsun istedim. Önümüzdeki haftadan itibaren e, bu konu özetlerimiz paylaşmış olduğum gibi hafta sonları karşınıza gelecek. Ee, şimdi adlandırmaları tamamladık. Hidrokarbonlarda alkan, alken, alkin ve alkilleri. Ee, özellikle bu alkil, alkenil, alkinil ve ariller sınıfında yer alan ve organik kimya boyunca kullanabilecek en çok karşılaşılan şu grupları tek bir sayfada sizlere şimdi adlandıracağız. Yani karşınıza geldiği an direkt ne yapacaksınız? Bunu anlamış olacaksınız arkadaşlar. Bakın birer örnekler üzerinden. Şimdi buradaki ana grubumuz bizim zincirimiz olsun gençler. En uzun karbon zinciri. Buna bağlanan yan gruplarımız. C H üçü gördüm. C H üç neydi arkadaşlar? Hemen üstüne yazalım. Metil. Şu şekilde yazıyorum. Metil olarak karşıma çıktı arkadaşlar. E, diliyorsanız onu koyu renklerle yazalım. Daha net görülsün. Bakın bunu metil olarak yazdık. Yanına geldim. Ana zincire C H iki, C H üç bağlıysa o zaman yani C iki H beş bağlı olmuş oluyordu. Bu da arkadaşlar nedir? Etil bileşiği olmuş oluyor. Devam edelim. Hemen üçüncüsünde bakın bu yapıyı gördüğüm zaman neyi anlayacaktım? üç karbon ortadan bir tane fırladı. Yani izopropili anlayacaktım. Hemen yazalım. İzopropil şeklinde. Devam edelim gençler. Dördüncüsüne. Dördüncü yapımı görüyorsunuz. Şurada bir alkillik oluşmuş. İkinci karbonunda C H üç bağlı. O zaman ben böyle durumda toplam karbona bakıyordum. Yine izo yapısı. Toplam karbon dört karbonlu izobütil olmuş oluyordu. Beşinciye bakıyorum. Ana zincire bağlı şu yapım varsa bakın. Yine şurada bir e, alkil uzun zinciri olmuş ve ikinci karbona iki tane ne bağlı? C H üç bağlı gençler. Böyle durumda neo yapısı oluyordu. Şöyle neo diyelim. Toplam karbon sayısı bir, iki, üç, dört, beş olduğu için e, pentandan çıkardık bir tane hidrojeni, pentili elde ettik. Neopentil oluşmuş oldu. Hemen geldim buraya. Gençler buradaki yapıya baktığımız zaman ise e, bakın şöyle bir T harfi oluşuyordu. Karbona bağlı üç tane metilim var fakat şu T'yi oluşturuyordu. Yani tersiyerlik durumuydu. E, dolayısıyla toplam karbon sayısı dört olduğu için tersiyer bütil olarak ben bunu ne yapabiliyordum? E, sınıflandırabiliyordum arkadaşlar. Hemen şu yapıya geldik. Bu yapıya bakın, ana zincire bağlı olan şunu gördüğüm zaman E, C H'tan bağlı. Burada C H üç, C H iki ve C H üç yapısını gördüğüm zaman arkadaşlar e, ikinci karbondan olduğu için, yani bu karbona bağlı bir iki karbonum olduğu için sekonder olacaktı. Sekonder diyorum. Peki toplamı kaç karbonlu? dört karbonlu. Sekonder bütili tarif etmiş oldu bu yapı bana. Şimdi şöyle bir geçelim. Bakın bu düz zincirli üç karbonlu propandı. Ancak bir tane hidrojen çıkıp bağlandı. O zaman bu e, grubum propil olmuş oldu. E, düz zincir olduğu zaman da N ile ifade ederdik. Buna N propil de yazabiliriz. Ya da düz propil yazmamızda da herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Geldim yanında bir bakın alkenil oluşuyor. Çift bağlarımı gördüm. İki karbonlu alkenilim bağlanıyorsa bu e, ana zincire arkadaşlar, o zaman bunun özel bir adı vardı. O özel adını şu kalemi değiştireyim. Şu daha net yazabilir gençler. Vinil olarak karşımıza çıkacaktı. Vinil bileşiği e, C H iki çift bağ C H şeklinde karşımıza gelir. Devam edelim. Yine bir alkenil var fakat bu sefer üç karbonlu fakat çift bağdan değil de uçtaki e, C H üçten bir hidrojen çıkmış. Dolayısıyla bu da arkadaşlar şöyle şuraya yazayım. Allil olarak e, ben bunu isimlendiriyorum özel ismi olarak. Bakın bu sefer de alkinil, yani alkin yapısından bir hidrojen fırladı. Dolayısıyla oluşan yapıma baktım. iki karbonlu asetindi e, alkin hali. Bir hidrojeni fırlattım. Asetilenil olmuş oldu. Hemen gelelim onu da şuraya yazalım. Asetilenil. Ya da bunu arkadaşlar etinil de diyebiliyoruz. Geldim buraya, altıgenim var, altı karbonlu. O zaman arkadaşlar bu halka olduğu için şöyle siklo yapısını alıyordu. altı karbonlu olduğu için. E, direkt ben buna ne diyeceğim? E, sikloheksandı. Ancak bir tane fırladı ve yan grup olduğu için bu arkadaşlar sikloheksil yapısına dönüşmüş oldu. Geldim şuna bakmadan şuna bir geçelim. Arkadaşlar ortada benzen var. Benzenden bir hidrojen çıkınca benzil olmuyordu. Lütfen dikkat. Bu bir fenildir arkadaşlar. O bu yüzden buraya fenil yazdım. Şimdi e, benzil nasıl oluyordu? Tolüenden, yani şuradaki C H üçten bir hidrojen çıkarsa ve bu C H ikiye bir tane E, benzen bağlıysa işte o zaman da bu benzil olmuş oluyordu. Görmüş olduğunuz gibi sıklıkla kullanılacak olan e, alkil, alkenil, alkinil ve ariller karşımızda arkadaşlar bir kalıp olarak e, sizlere yardımcı olacağını düşündüğüm için bugüne özel sürpriz olarak bu videoyu çekmek istedim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize dikkat edin gençler.